Merhaba arkadaşlar, Aysel'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bulgur pilavı yapacağım. Malzemesi 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var. 3-4 tane sivri biberimiz var. Sivri biberlerimizi kavuruyoruz. Sonra 3-4 adet domatesimizi rondodan geçirdim. Ve bunun da birazcık daha ölmesi, domateslerin ölmesi gerekiyor. Üzerine tuzunu ekliyoruz. Kapattık kapağını ve domateslerimiz evet biraz suyunu çekti, saldı ve çekmiş hale. Islattığım, yıkadığım bulgurlarımı domateslerimizin içerisine koyduk. Şöyle bir karıştıralım. Üzerine bir parmak geçecek kadar ılık suyumuzu koyuyorum. Bu arada soğanlı yapmadım çünkü sade olarak o kadar enfes ve güzel oluyor ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine tuzuna bakıyoruz. Azsa tuz ekliyoruz. Siz isterse baharat da ekleyebilirsiniz. Acı pul biber ekleyebilirsiniz. Benim biberlerim acı olduğu için ben eklemedim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda pilavımız suyunu çekmiş durumda. Birazcık demlemeye bırakıyoruz pilavımızı. Evet, bakın tane tane harika oldu. Şimdi servise hazırlayalım pilavımızı. Bunun yanına ayrandı, yoğurt nasıl isterseniz koyabilirsiniz. Ve yanında nohut yemeğim vardı. Birazcık da fırında tavuk yaptım. Yapacaklara kolay gelsin. Afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.